Evet, herkese merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü konumuz meme kanserinde kimler kemoterapi alır? 18. videomuzu çekiyoruz. Meme Yol Haritam isimli bir video serisi başlatmıştık. Biliyorsunuz 23 videoluk bir seri olacak. Bu serinin 18.sini çekiyoruz. Bugünkü konumuz meme kanserinde kimler kemoterapi almalı ya da hangi hastalar, meme kanseri olan hangi hastalar kemoterapi alır? Bundan bahsedeceğiz. Bugün daha kısa bir video yapacağımız için küçük bir giriş yapmak istiyorum. Bu Meme Yol Haritam isimli videoları aslında meme kanserine yakalanan ya da yakınları meme kanserine yakalanan, ebeveynleri meme kanserine yakalanan hastalarımıza bir yol haritası oluşturmak için konuların baştan sona, yani meme kanseri tanısının ilk alındığı günden tedavinin bitimine kadar, hatta tedavi sonrasındaki takiplere kadar karşılaşabilecekleri bütün konuları kısaca, kabaca, özetle anlatmak istemiştik. Bugün de dediğim gibi 18. videomuza geldik. Bugünkü konumuz meme kanserinde kimler kemoterapi alır? Evet, öncelikle kimler kemoterapi almaz? Daha doğrusu kimler kemoterapi almayabilir? Bundan bahsetmek istiyorum. Neden almayabilir diyorum? Çünkü ne olursa olsun hastalar doktorun, hekimin inisiyatifine göre, klinik durumuna göre, değerlendirilen riskine göre mutlaka kemoterapi alması da gerekebilir. Ancak yine de meme kanserinde kemoterapi almayacak bir grup hasta var. Bu hasta gruplarına bir bakalım. Evet, bu slaytta gördüğümüz gibi kemoterapi almayabilecek hastalar kimlerdir? Bu slaytı daha önceki videolarımda koymuştuk. Bir hastanın kemoterapi almaması için evre 1 olması gerekiyor. Yani evre 2 ve devamındaki hastalarda kemoterapi alma ihtiyacı daha yüksek oluyor. Ancak bir hastanın kemoterapi almayacak bir hasta olması için, kemoterapi almamaya aday olması için hastalarımızın evre 1 olması gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Koltuk altına ve diğer organlara sıçramanın olmaması gerekiyor. Yani uzak bir organa, meme dışında başka bir organa sıçramanın olmaması, hatta koltuk altına sıçramanın olmaması gerekiyor. Hormon pozitif olması gerekiyor. Hormon pozitif nedir? Daha önceki videolarımızı mutlaka izleyin. Orada detaylı bir şekilde anlattık. Hormon pozitif şu demektir. Biz meme kanseri şüphesi duyduğumuz hastadan memesinden biyopsi alırız. Bir parça alırız ve bu aldığımız parçayı patolojiye göndeririz. Orada patolojide bize buradaki tümörün kanser olup olmadığı ortaya çıkar. İşte o patoloji raporunda ayrıca bir detay daha yazacaktır. O da şudur: bu tümörün Hormonlar tarafından tetiklenip tetiklenmediği, östrojen, progesteron tarafından tetiklenip tetiklenmediği ile ilgili bize bir bilgi gelecektir. İşte bir kanser hormonlar tarafından tetiklendiyse, hormon kısaca böyle anlatabiliriz. Yani östrojen, progesteron gibi hormonlar tarafından tetiklendiyse bu hastalara hormon pozitif hastalar diyoruz. Hormonların negatif olduğu, hormonlar tarafından tetiklenmeyen tümörlere de hormon negatif hasta grubu diyoruz. Hormon pozitif hasta grubundaysak, yani patolojiden bize gelen sonuçta hormon pozitif olduğumuz yazıyorsa bu hastalar yine kemoterapi alamayabilecek, almayacak demiyorum, alamayabilecek hasta tarafında, hasta grubu tarafında oluyor. HER2 negatif olan hastalar yine kemoterapi alamayabilecek hastalar grubunda. HER2 negatif olan hastalar almayabilir iken HER2 pozitif olan hastalar alması gerekiyor. Burada HER2'yi bir anlatalım kabaca ne olduğunu. HER2 dediğimiz şey tümör hücresinin, yani meme kanserinin içerisinde, meme kanseri alanının içerisindeki bir tümör hücresini düşünelim. Bu tümör hücresinin çeperinde, yani hücre zarındaki bir protein olarak düşünün. Eğer bu HER2 proteini kanser hücresinin yüzeyinde var ise bunlara HER2 pozitif olanlar diyoruz. Eğer kanser hücresinin yüzeyinde HER2 proteini yoksa buna da HER2 negatif olan hastalar diyoruz. Bir hasta HER2 pozitif gruptaysa bu HER2 proteinine karşı verilen tedaviler var. Yani HER2 proteinine karşı geliştirilen tedaviler var. O hastalar zaten bu tedaviyi alması gerekiyor. Ancak HER2 negatifse, yani hücre yüzeyinde, çeperinde HER2 proteini yok ise dolayısıyla olmayan bir şeye de bir tedavi verilmeyecektir. HER2'ye yönelik bir tedavi almayacaktır hastalar. Bunun dışında bu saydığım işte evre 1 koltuk altına sıçrama, uzak metastaz olmaması, hormon pozitif ya da negatif olması, HER2 negatif ya da pozitif olması dışında bir de hekim değerlendirmesine göre yüksek risk verilen bir hasta grubundaysa tabii ki hasta kemoterapi alması gerekecektir. Evreden vesaire başka konulardan bağımsız olarak değerlendirildiğinde riskimiz düşükse, yani yüksek risk verilmemiş ise yine bu hastalar hekim inisiyatifine göre kemoterapi almayabilecek hasta grubunda olabilir. Peki kimler mutlaka kemoterapi alır? Bir de buna bakalım. Yani meme kanserinde kemoterapi alacak, mutlaka kemoterapi alacak ya da kemoterapi alabilecek hastalar kimlerdir? Bu slayta bakalım. Bu slayt tabii ben burada parantez içerisinde kimler mutlaka kemoterapi alır erken evre bile olsa diye yazmamın sebebi şu. Biz bazen çok erken evrede bile olsa hastalara kemoterapi vermemiz gerekebilir. Dolayısıyla hani mutlaka kemoterapi alması gereken hastalar nelerdir bakalım. Mesela hormon negatif hastalar, işte az önce size söylediğim hasta grubu, yani patolojiden bize gelen sonuca göre eğer bu hastalar hormon negatifse, yani tümörleri hormonlar tarafından tetiklenmemiş gruptaysa bu hastalara hormon tedavisi verilemeyecektir. Dolayısıyla hormon tedavisi yerine bu hastalara kemoterapi verilmesi gerekebilir. Bunun dışında triple negatif olan hastalar. Triple negatif, yani triple burada üçlü anlamında, üçlü negatif hastalar olarak da biliniyor. Triple negatif hastalar da yine agresif tümörler grubunda sınıflandırıldığı için, yani bir hasta triple negatifse bu tümör agresif bir biyolojik davranış gösterebilir düşüncesiyle yine triple negatif hastalar yine kemoterapi almaya aday hastalar grubunda oluyor. Bunun dışında az önce bahsettiğim HER2 pozitif hastalar, yani tümörün çeperinde, kanser hücresinin çeperinde HER2 dediğimiz proteinin pozitif olduğu durumda bunun için verdiğimiz geliştirilmiş tedaviler var. Tabii ki o zaman bu tedaviyi de yapmamız gerekiyor. Yani HER2 pozitif hastalarında bir HER2 pozitife yönelik bir tedavi alması gerekiyor. Bunun dışında daha erken evrelerde tabii ki kemoterapi verilmeyebilir iken daha ileri evrelerde, yani evre 2'den itibaren evre 2B, 2C gibi evre 2'nin kabaca evre 2 diyelim. Evre 2'den itibaren evre 2, 3 ve evre 4 hastalarda mutlaka kemoterapi kullanmamız gerekiyor. Zaten evre 4 dediğimiz hasta grubu ne olmuş oluyor? Uzak metastazı olan, başka yerlere sıçraması olan hastalar oluyor. Dolayısıyla bu başka yerlere sıçramış odaklar için evre 4'te mutlaka hastaların kemoterapi kullanması gerekiyor. Evre 3 hastalar neydi? Evre 3 hastalar ise meme içerisinde tümörü bulunan ancak lokal olarak bulunduğu bölgede büyüyen, biraz daha lokal ileri dediğimiz hasta grubu yine evre 3 oluyor. Bu hastalarda yine kemoterapi kullanıyoruz. Evre 2'de bazı tartışmalar olmakla birlikte evre 2 olan hastalarda da yine kemoterapi kullanılabiliyor. Yani kabaca söylemek gerekirse, çok teknik detaya girmek istemiyorum. Evre 2 ve sonrasında kemoterapi kullanılıyor hastalarda diyebiliriz. Peki tamam, yani hastalarda kemoterapi kullanılıyor ama bu kemoterapinin daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz üzere nasıl kullanıldığıyla ilgili de bir kısaca bir bilgi verelim. Bundan yanılmıyorsam 2 ya da 3 video önce anlatmıştık. Bazı hastalar önce ameliyat olup sonra kemoterapi alıyorlar. Bazı hastalar ise önce kemoterapi alıp sonra ameliyat oluyorlar. Yani kemoterapi ve ameliyatın sırası ve yeri değişebiliyor. Dolayısıyla kemoterapi planları bu slaytta gördüğümüz gibi ikiye ayrılıyor olabilir. Önce kemoterapi alabilen hastalar, Ya da sonra kemoterapi alan hastalar ya da sonra kemoterapi alabilen hastalar. Bunlara da şöylece kısaca bakalım, hani hangi hastalar önce kemoterapi alıyor, hangi hastalar sonra kemoterapi alıyor, buna bir bakalım. Tabii bu önce ve sonralık neye göre? Ameliyata göre önce, ameliyata göre sonra diye düşünebilirsiniz. Önce kemoterapi alabilenlere bakalım. Yani ilk başta kemoterapiyle başlanan, sonra ameliyat olanlar kastediyorum. Önce kemoterapi alabilenler nelerdir? Daha ileri olan hastalar, yani evre 2, 3, 4 gibi, özellikle evre 3 gibi olan hastalar önce kemoterapi alıyor. Daha hastanın hastalığı daha ileri evre ise önce bu ileri olan evre olan hastayı önce toparlamak, tümörlerini küçültmek, boyutları küçültmek gerekiyor. Dolayısıyla önce bu hastalara kemoterapi veriliyor. Daha sonra hastalar ameliyat oluyorlar. Yani birincisi daha ileri olan hastalar, daha ileri evre olan hastalar önce kemoterapi alıyorlar. Evet, başka sıçrama bulunan hastalar, zaten bunu bahsetmiştik. Mesela evre 4 olan hasta mutlaka öncelikle kemoterapi alması gerekiyor. Başka bir organa sıçrama varsa bu hastalarda memedeki kalkıp memedeki tümörü hemen ameliyat etmek zorunda değiliz. Çünkü başka yerlerde, işte beyinde, kemikte vesaire başka yerlerde metastazı vardır ve bu metastazlar daha önemli olabilir. Dolayısıyla bu hastalara direkt memeyi ameliyat etmek yerine önce kemoterapi veriyoruz. Bunun dışında agresif tümörü bulunanlar, yani burada mesela triple negatif olan hastalar gibi düşünebilirsiniz. Daha agresif, daha saldırgan olabilen hasta gruplarında kemoterapiyi öne almak ve cerrahiyi ikinci plana, ikinci sıraya kaydırmamız gerekiyor. Çünkü daha agresif olan hastaların ameliyat, ameliyat sonrası iyileşme gibi vesaire, hani sonuçta bizim için bir zaman gerektiren tedavilerinde bu agresif tümörler başka yerlere sıçrayabilir. Çok agresif bir biyolojisi varsa biz onu ameliyat etmek, ameliyattan sonra hastanın iyileşmesi vesaire, yaraların iyileşmesi gibi bir zaman harcayacağımız durumda bu agresif tümörü bulunan hastalarımızın ilerlememesi, tümörün ilerlememesi için bunu yine agresif olan tümörlerde önce kemoterapi yapabiliriz. Bunun dışında lokal ileri hastalığı bulunanlar, yani şöyle düşünelim. Mememizde evet hani sağa sola yayılmamış bir tümörümüz var ama mememizdeki tümör mesela ciltte çekinti yapmış ya da mememizin arkasındaki kas dokuya sirayet etmiş ya da meme içerisinde tümör var ama oldukça büyük olan hasta grubunu düşünelim. Yani lokal olarak bulunduğu bölgede ilerlemiş olan hastalarda hastalığın meme içerisinde ilerlediği, başka yerlere sıçramamış olsa bile lokalde ilerlemiş, yani bulunduğu bölgede ilerlemiş hasta grubunda ameliyat öncesi buradaki tümörlerin küçültülmesi için, yani daha rahat bir ameliyat yapılması için, Memede daha büyük bir ameliyat yapılmaması, memede yapılacak ameliyatın daha daha küçük kesilerle, belki memeden daha az doku çıkartılarak yapılabilmesi için küçültme amacıyla, yani bu lokalde meme içerisinde lokalize tümörün küçültülmesi amacıyla yine bu lokal ileri hastalığı bulunanlarda önce kemoterapi veriyoruz. Memedeki kitleyi küçültüyoruz. İşte kas dokuya tutunması varsa bunun buradan ayrışmasını istiyoruz. Ciltle ilgili bir bağlantısı varsa bu cilt bağlantısının geçmesini, kaybolmasını bekliyoruz ve daha sonra ameliyat ediyoruz. Evet, önce kemoterapi alabilenler bunlar. Hani başka burada örnekler artırılabilir ama kabaca bu şekilde söyleyelim. Bir de sonra kemoterapi alabilenler. Yani direkt ameliyat olup birinci sırada ameliyat yapılan ama daha sonra kemoterapi alan grup hangi grup hastalar? Bunlar ise daha erken evre olan hastalar. Özellikle evre 1 olan ve bazı evre 2 hastalar söyleyebiliriz. Bunlar önce ameliyat olabilirler. Daha önce ameliyat olması gereken grup nedir? Zaten küçük bir tümör vardır. Sağda solda yayılım yoktur. Çok agresif bir tümör değildir. Bunlar önce ameliyat olup sonra kemoterapi olabilirler. Yani bir hasta daha erken evrede ise önce gidip ameliyatın olup sonra zaten de sınırlı bir bölgede tümör olduğu için, zaten sadece memede tümör olduğu için bu tümörlerini aldıktan sonra gerekirse ikinci planda kemoterapi verebilir. Yani daha erken evre olan hastalar önce cerrahi olup sonra kemoterapi alabilirler. Bunun dışında ne olabilir? Acil ameliyat olması gereken durumlar olabilir. Yani hastanın evresinden şundan bundan bağımsız olarak mesela memesinde kanama olabilir. Örnek veriyorum. Memesindeki kitle bir takım enfeksiyon gibi, mesela kanama gibi, ağrı gibi, şiddetli ağrı gibi bir aciliyet gerektiren bir durumu olabilir hastaların. Bu hastalarda tabii ki bu aciliyet gerektiren durumu bir an önce çözmek için mesela kanamanın durdurulması, enfeksiyonların ortadan kaldırılması için acil önce. Buradan acil derken böyle saatlerle, günlerle yarışma anlamında söylemiyorum ama öncelikli anlamında söylüyorum. Hani öncelikli ameliyat olup sonra kemoterapi alması gereken böyle durumlar olabiliyor. İşte kanama gibi, enfeksiyon gibi, şiddetli ağrı gibi durumlarda ameliyatın öne alınması ve kemoterapinin ikinci aşamaya, ikinci faza bırakılması gerekebiliyor. Evet, kısaca kimler kemoterapi almalı? Öncelikli olarak alanlar ya da ameliyat sonrası alanlar kimlerdir? Bunlardan bahsettik. Kemoterapi alması gereken hasta grubunu da bu videoda özetlemiş olduk. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.